Hammad bin Ebu Süleyman, tam adı Ebu İsmail Hammad bin Ebu Süleyman Müslim bin Yezid el-İsfehani el-Küfi'dir. Ölümü 738. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hocasıdır ve döneminin Küfe fakihidir. Babası aslen İsfahan'ın Bürhuvar nahiyesinden olup rivayete göre İsfahan Meliki'nin oğludur. Babası Ebu Musa el-Eş'ari'nin İsfahan'ı fethi sırasında yani 641-642'de esir düştü ve onun huzurunda Müslüman oldu. Ebu Musa el-Eş'ari ile aralarında bir nevi himaye ve hükmü hısımlık anlaşması demek olan vela bağı kurulduğu için Eş'ari nispesiyle de anılır. Buradaki vela bağı azad olmaktan veya muvalat sözleşmesinden doğan hükmü akrabalık bağıdır. Buradaki muvalat yardımlaşma ve dostluk manasındadır. Ebu Süleyman, Ebu Musa tarafından Hazreti Ömer'e götürüldü ve onun huzurunda Müslümanlığını yeniden ilan etti. Hazreti Ömer kendisine Küfe'de bir arazi verdi. Ebu Nuaym ise İsfahan'ın fethi sırasında oranın melikinin Fazusfan ya da Paduspan olduğunu, Ebu Süleyman'ın Bürhuvar'da esir alındığını ve Muaviye'nin Ebu Musa'ya hediye ettiği 10 köle arasında yer aldığını kaydeder. Ancak Ebu Süleyman'ın fetih sırasında İslam'ı kabul ettiği göz önüne alınırsa bu rivayetin doğru olmadığı anlaşılır. Nitekim başka kaynaklarda Muaviye'nin onu Hakem vakasında Dumetül Cendel'de veya Ezruh'ta bulunan Ebu Musa'ya elçi olarak gönderdiği ifade edilir. Kaynaklarda Ebu Musa el-Eşari ailesinin veya onun oğlu İbrahim'in yahut da torunu Bilal bin Ebu Bürde'nin mevlası olarak anılan Hammad'ın hayatı hakkındaki bilgiler sınırlıdır. Buradaki mevla kelimesi birinin yakını, dostu veya arkadaşı olmak manasında. İyi bir tahsil görmesi için babası tarafından Küfe Mescidinde hadis ve fıkıh okutan İbrahim en-Nehai'nin yanına verildi. Varlıklı bir insan olan babası oğlunun ilimden başka bir şeyle uğraşmasını istemiyor, bunun için de elinden geleni yapıyordu. Üstün bir zekaya sahip olan Hammad'ın yetişmesinde en büyük pay, Emeviler döneminde Irak bölgesinde fıkhi düşüncenin ve rey hareketinin gelişmesine öncülük eden ve Irak medresesinin imamı olarak anılan İbrahim en-Nehai'ye aittir. Hammad, Nehai'nin en önde gelen öğrencisiydi. Onun yetişmesinde daha çok hadisçi kimliğiyle tanınan Amir bin Şerahil Eşşabi'nin de önemli katkısı olmuştur. Hadis tahsil ettiği hocaların arasında Ashab'dan Enes bin Malik, tabiinden Said bin Müseyyeb, Hasan-ı Basri, Said bin Cübeyr, Ebu Vail Şakik bin Seleme, Abdullah bin Büreyde, Hazreti Ömer'in mevlası Abdurrahman bin Sa'd ve İbn Abbas'ın mevlası İkrime el-Berberi vardır. Tabi'in neslinin son halkasında yer alan Hammad, sahabe döneminden itibaren bölgede oluşan ve seçkin tabi'in alimlerinin ilim meclislerinde ve ders halkalarına girerek zenginleşen Kur'an ve hadis bilgisini, fıkhi düşünce ve çözüm örneklerini farklı hocalardan öğrenme ve kendi rey ve yorumuyla da bunu geliştirip sentez yapma imkanı bulmuştur. Nehai hayattayken fetva vermeye başlayan Hammad, onun 714'te ölümü üzerine Küfe bölgesi ilim muhitinin ortak talep ve kabulü sonucu Küfe mescidinde ilim halkasının başına ve fetva makamına geçerek hayatının sonuna kadar 24 yıl fıkıh okuttu. Nehai'ye de kendisinden sonra kimden fetva istenebileceği sorulunca Hammad'ı aday göstermişti. Zira Hammad fıkıhçı kişiliğiyle temayüz etmiş, rey ve kıyas konusunda kendini yetiştirmişti. Derslerine 18 yıl devam eden İmam-ı Azam Ebu Hanife'den başka ünlü öğrencileri arasında oğlu İsmail, Hakem bin Uteybe, Ameş, Zeyd bin Ebu Üneyse, Muğire bin Miksem, Hişam ed Destuvai, Muhammed bin Eban el-Cufi, Hamza bin Habib el-Zeyyat, Misar bin Kidam, Süfyan es-Sevri, Şube bin Haccac ve Hammad bin Seleme vardır. Böylece Hammad dönemindeki fıkhi tefekküre katkısının yanı sıra Küfe bölgesinde İbn Mesud'la başlayan birinci ve ikinci nesil tabi'in alimlerinin katkılarıyla gelişip zenginleşen ilmi mirasın aralarında İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de bulunduğu tebeüt tabi'in nesline aktarılmasında bir köprü görevi yapmıştır. Bundan dolayı İbrahim en-Nehai ve öğrencisi Hammad daha sonra Hanefi mezhebiyle adıyla anılacak olan Irak fıkhının ve Rey ekolünün doğuşuna zemin hazırlayan, hatta müessir olan iki önemli şahsiyettir. Küfe'de hocası Nehai'nin izinden yürüyen Hammad, rey ve içtihada, hükümlerin illetlerini ve şari'inin maksadını araştırmaya, ayet ve hadisleri bu yönüyle yorumlamaya önem vermiş ve bu konuda öncülük etmiştir. Buradaki şari'i kanun koyan kimse manasında.
Hac dönüşü başından geçenleri Küfelilere anlatan Hammad, Hicaz'ın meşhur alimleri Ata bin Ebu Rebah, Tavus bin Keysan ve Mücahit bin Cebr ile karşılaştığını söyler ve onların nasların zahirine tutunmalarını, illet ve makasıt yani maksatlar ve niyetler yönünde derinleşmemelerini kastederek sizin çocuklarınız ve torunlarınız onlardan daha alimdir der. Çağdaşı İbn Şübrüme ilim konusunda Hammad'dan daha güvenilir bir kimse görmediğini belirtir. İmam-ı Azam Ebu Hanife de onu tabii alim Ata bin Ebu Rebah'tan daha üstün görürdü. Veki bin Cerrah ise Hammad olmasaydı Küfeliler fıkıhsız kalırdı demiştir. Alimler ve tabakat müellifleri Hammad'ın dirayetli bir fakih olduğunu ve döneminin fakihleri arasında seçkin bir yere sahip olduğu yönünde benzer ifadeler kullanmışlardır. Hammad, rey ve içtihat anlayışı ile fıkhi tefekkür ve metot bakımından hocası Nehai'den büyük çapta etkilenip onun yolunu takip etmekle birlikte dirayetli bir müçtehit olması sebebiyle hocasından devraldığı fıkhi mirası diğer muhitlerden edindiği bilgilerle meczetmiş, yani birbirine katmış, karıştırmış, birleştirmiş ve neticede onu geliştirip zenginleştirerek bir sonraki nesle aktarmıştır. Konuyla ilgili özel bir araştırma yapan Muhammed Revvas Kalaci, Hammad'ın fıkhi görüş ve tercihlerinin birçok konuda hocasıyla benzerlik arz ettiğini ancak 26 meselede hocasından farklı düşündüğünü ifade etmiştir. Bu görüş ayrılıkları özellikle de musannef türü hadis mecmualarında yer alan bilgilerle sınırlı olarak tespit edilebilir. Buradaki musannef tasnif edilmiş, sıraya konmuş manasındadır. Nehai ve Hammad hemen hemen aynı ilmi muhitten beslenmiştir ve bilgi birikimleri aynıdır. Mesela Hammad, eğitilmiş av köpeğinin satışının caiz olmayışı, muhaleanın talak değil ayrılık olduğu, şufa hakkının yalnız bitişik komşuya ait olması, bir gruba zina iftirasında bulunana sadece bir haddin gerekmesi gibi görüşleriyle hocası Nehai'den ayrılır. Buradaki muhalea, kocasının karısından aldığı belli bir bedel karşılığında, belli sözler karşılığında karısından ayrılması manasındadır. Şufa hakkı ise bir mülke ortak hissedarlara veya komşulara tanınan diğer alıcılara tercih edilmesini sağlayan o mülkü alındığı bedelle satın alma hakkına şufa hakkı denmiş oluyor.
İbn-i Nedim, Hammad'ın kadılık yaptığını belirtse de bu bilgi başka kaynaklarca doğrulanmamıştır. Ancak onun Küfe kadısı Abdullah bin Nef el-Eş'ari'ye bir olayla ilgili danışmanlık yaptığı, bir başka Küfe kadısı Muharib bin Disar'ın hüküm verirken iki yanında yer alan Hammad ile Hakem bin Uteybe'ye danıştığı rivayet edilir. Bir yakınının ölmesi üzerine Hammad, ondan kalan mirası almak için muhtemelen 730'da yerine İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi bırakarak Basra'ya gitti. Kendisiyle birlikte vela bağı bulunan Basra valisi yahut kadısı Bilal bin Ebu Bürde ile görüştü. Bu ziyaret sırasında Hammad bin Seleme ve Hişam ed-Destüvai gibi Basralı meşhur muhaddisler ondan hadis dinlediler. Hadislerin senetlerinde kopukluk olmaksızın rivayet edilmesi, yani isnat usulünü Basra'ya getiren ilk kişidir. Hammad bin Seleme'nin anlattığına göre Katade bin Diame rivayete başlayacağı zaman peygamberimizden bize ulaştı, yani belagana an ya da Ömer'den bize ulaştı diye söze başlar, hemen hemen hiç senet vermezdi. Hammad Basra'ya gelince İbrahim ve falan bize rivayet etti, yani haddesena demeye başladı. Bunun üzerine Katade de isnadla haberleri rivayet etti. Hammad'ın hadisçiliği hadis alimleri arasında tartışılmıştır. Basralı alim Osman el-Betti, Hammad reyini söyleyince isabet ederdi, İbrahim'den rivayette bulununca hata ederdi diyerek bir yandan onun güçlü fıkhi şahsiyetini ortaya koyarken öte yandan aynı derecede güçlü bir ravi olmadığını ifade etmiştir. İbn Ma'in, Ebul Hasan el-İcli, Nesai, İbn Hibban gibi hadis ve münekkitleri, yani tenkitçiler ve eleştirmenler ise onun sika, yani güvenilir, emin, itimada şayan olduğunu kabul etmişlerdir. Hadisçilik yönünü zayıf görenler ise özellikle hayatının son taraflarında hafızasının zayıflaması sebebiyle hadisleri karıştırdığını, sara nöbetleri geçirdiğini, mürci'i olduğunu ileri sürerler. Buradaki mürci'i, yani mürciye inancı, bir Müslümanın büyük günah işlese bile dinden çıkmayacağını, imanın günahla eksilmediğini savunan bir mezheptir. Rey ekolünden olması da hadisçilerin bu yöndeki eleştirilerine önemli bir zemin teşkil etmiştir. İbn Sa'd, Hammad'ı çok hadis rivayet eden kişiler arasında sayarken, Ebul Hasan el-İcli onun hadislerinin 200'den az olduğunu ifade etmiştir. Zehebi, Hammad'ın çok rivayette bulunmamasını rivayet döneminden önce vefat etmiş olmasına bağlar.
Ancak İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin naklettiği yaklaşık 2000 hadisin Hammad'dan rivayet edilmiş olduğu göz önüne alınırsa rivayetlerinin pek de az olmadığı anlaşılır. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hammad'ın kitaplarını Muhammed bin Cabir'den alarak rivayet etmiştir. Diğer dört sünen, sünen dediğimiz ahkam hadislerini bir araya toplayan eserlerin sahibi gibi Buhari El-Edebül Müfred'de, Müslim de El-Cami'us Sahih'te Hammad'dan hadis rivayet etmiştir. Buhari El-Cami'us Sahih'inin bab başlıklarında Hammad'ın fikirlerine yer vermiş ve bir yerde onun aracılığıyla Nehai'nin görüşünü nakletmiştir. Hammad'ın naklettiği müsned, mürsel ve mevkuf. Mevkuf burada sahabenin söz ve fiillerini ifade ediyor. Bu rivayetlerin büyük kısmı Ebu Yusuf ve Muhammed bin Hasan Eşşeybani'nin El-Aşar adlı eseriyle günümüze ulaşmıştır. Burada geçen müsned ne demek? Senedi ilk ravisinden, yani de peygamberimizden son ravisine kadar muttasıl olan hadis, yani bitişik kesintisiz olan hadislere müsned deniyor. Mürsel ise ne demek? Rivayet zincirinde kopukluk olan, ravilerden bir veya birkaçı eksik olan hadise mürsel hadis denmiş oluyor. Hammad'ın kelamcılık yönünün bulunmadığı ve herhangi bir kelami görüşün savunuculuğunu yapmadığı belirtilir. Sabit bin Aclan kendisine cemaatten ayrılmamayı emreden ve ehli ehvadan sakındıran pek çok kişinin arasında Hammad'ı da sayar. Ehli ehva ne demek? İnanç ve davranışlarını beşeri görüş ve arzularına göre oluşturanlar, yani heva kökünden geliyor. Kaynaklar umumiyetle onun mürciyeden olduğunu kaydeder. Bir rivayete göre Hammad, Zer bin Abdullah el-Hamedani ile birlikte Küfe'ye mürciye anlayışını getiren ilk kişidir. Mürciyeyi benimsedikten sonra hocası Nehai onun yanına gelmesini yasaklamıştır. Süfyan es-Sevri, Nehai'nin öğrencilerinden yahut arkadaşlarından çekindikleri için Hammad'ın yanına gizlice girdiklerini söyler. Bazı iddialara göre ise Hammad, Küfe Mürciye ekolünün reisi olması için kendisine teklif edilen 40.000 dirhemi almak için Mürciye mezhebine girmiştir. Ancak kaynaklarda Hammad'ın zaten zengin olduğuna dair gelen bilgiler bu iddiayı çürütmektedir. Bir rivayete göre Hammad, Basra ziyaretinden Küfe'ye dönünce Basralıları nasıl buldun sorusuna onlar aramızda konaklamış birer Şamlıdır cevabını verir. İbn Sa'd bu sözü Hazreti Ali konusunda bizden bizim gibi düşünmez şeklinde yorumladıktan sonra Hammad'ın mürci olduğunu kaydeder. İbn Sa'd'ın bu ifadesini Hammad'ın hemşerisi ve çağdaşı Küfe kadısı Muharib bin Disar'la ilgili olarak söyledikleriyle birleştirince Onun Hammad'ı da Hazreti Ali ve Hazreti Osman'ın durumunu tehir yani irca eden, iman ve küfürlerine hüküm vermeyenler anlamında ilk mürciyeden saydığı anlaşılır. Zehebi ve Hammad'ın mürciliğini, ibadetlerini imandan saymama ve imanı dil ile ikrar ve kalp ile tasdik olarak görme şeklinde tanımlayan fukaha mürciliği olarak nitelendirir. Ehli sünnetin yerleşik görüşüyle bu görüş arasında farkın lafzi olmaktan öteye gitmediğini belirtir. Nitekim bu anlayışı İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de benimsediği bilinir. İbn Abdülber, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mürciye anlayışını Hammad'dan aldığını söylerken bunu kastetmiş olmalıdır. Kaynakların verdiği sınırlı bilgilere göre Hammad'ın zengin ve cömert olduğu, Ramazan'da kalabalık misafir gruplarına iftar verdiği, etrafındaki fakir ve kimsesizleri devamlı gözettiği, giyim ve kuşamına özen gösterdiği ve onuruna düşkün olduğu rivayet edilir. Hicaz, Basra ve Rakka gibi şehirlere olan kısa süreli yolculukları dışında ömrünün büyük bir kısmını Küfe'de geçirmiştir. Hammad'ın 737'de vefat ettiğine dair bazı rivayetler varsa da kaynakların çoğu 738'de birleşir. Oğlu İsmail de onun meşhur alimlerindendir.